bin yüz yirmilere doğru gerileyecek bir altın fiyatı göreceğiz.
Samsun Kuyumcular Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Salih Özman, yedi Haziran seçimlerinden sonra işlerin düşmeye başladığını belirterek altının bugün itibariyle yüz sekiz liraya çıktığını, bunun da vatandaşlara yüksek geldiğini açıkladı.
yedi Haziran seçimlerinden sonra e, kuyumcularda işler maalesef düşmeye başladı. Bu e, hem seçimlerin arkasından çıkan belirsizlik hem de fiyatların yükselmesi sebebiyleydi. E, şu ana kadar da henüz yazın beklediğimiz iş yoğunluğunu göremedik. E, şu anda işlerimizde de bir açılma yok. Şu an itibariyle altın fiyatlarını biz Samsun'da yüz sekiz lira gram, gramını yüz sekiz liradan satıyoruz. yüz sekiz liralık bir gram fiyatı var. Bu fiyat vatandaşlarımıza yüksek geliyor işin doğrusu.
Kış sezonunda işlerin düşük olacağını belirten Salih Özman, altın fiyatlarında son yılların en şaşırtıcı dalgalanmalarının yaşandığını belirtti.
iki bin on beş yılı bir kuyumculuk sektörü için kayıp yıl oldu. Hem üreticiler hem bizim gibi perakende satıcılar açısından çok çok durgun, siftesiz günler geçirdiğimiz bir ortam oluşturdu. iki bin on altı yılında umut ediyoruz ki hem fiyatların Türkiye'de ekonomik istikrarın sağlanması hem de dünyada altın fiyatlarının bir miktar düşmesi ile birlikte daha uygun fiyatlarla altın biz satım imkanına kavuşuruz, tüketiciler de alma imkanına kavuşur diye ümit ediyorum.
Özman, Orta Doğu'daki karışıklıklar altın fiyatındaki aşırı düşüşü engelleyecektir diye konuştu.
Amerikan Merkez Bankası ne olursa olsun sonunda e, faizleri yükseltecektir ki kendi ekonomisini koruyabilmek için. Bu hem e, para darlığı hem yüksek faiz ortamında altın yatırımı dünya piyasalarında düşecektir. Bu da altının ons fiyatını bugün geldiği noktadan daha aşağı düşürecektir. bin yüzlere doğru gerileyecektir. Ne kadar geriler bunu çok kestirmek şu anda mümkün değil. Çünkü bir anda bütün güvenlik sorunları ortaya çıkınca rakam değişebiliyor. Fakat bugün itibariyle öyle zannediyorum ki bin yüz yirmilere doğru gerileyecek bir altın fiyatı göreceğiz.